Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aslı Enver'den yepyeni görüntüler getirdim. Aslı Enver'in nikahından ilk kareler geldi. Aslı Enver ve Berkin e, Gökbudak evlendi. Evde aile arasında kıyılan sade bir törenle hayatlarını birleştiren çiftin nikah şahitliğini Saner Ayar ve Cihan Çalışkan Türk yaptı. Aslı Enver bir süredir beraber olduğu sevgilisi Berkin, Berkin Gökbudak'la evlendi. Çiftin nikahı aile arasında küçük bir organizasyonla gerçekleşti. Sizler için nikahtan muhteşem kareleri getirdim. İlk görüntüleri anında sizler için paylaşıyorum. Eğer bunun gibi yepyeni karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Aslı Enver'in nikahından yepyeni kareler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.